Herkese selam. Bu videoda birlikte İngilizce roman okuyacağız. Ee, okuyacağımız roman Christian Gale'ın, artık böyle okunuyor herhalde, Finding Purpose yani Amacı Bulmak isimli romanı. Ee, aynı şekilde arkadaşlar buradan e pub nokta pub üzerinden gelip beğendiğiniz romanları bu şekilde okuyabilirsiniz. Ücretsiz bunlar. Şöyle gelelim hemen. Bu İngilizce roman okumayı okuma videolarını beğendiniz. O yüzden devam etmek istiyorum buna. Hem bana hem de size çok faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden hazırsanız hemen romanımıza başlayalım. How had things gone so horribly wrong? Had things dediği şey az önce baktım arkadaşlar. Bir şeyler demekmiş. Ee, bir şeyler nasıl bu kadar korkunç derecede yanlış gitti diye soruyor. One moment she was living out a fairy tale. Ee, bir an vardı ki diyor, kadından bahsediyor. Bir hani sanki masal yaşıyordu diyor, fairy tale gibi masal yaşıyordu diyor. As Ian proposed in a Beauty and the Beast escape room he had just created for her. He had created just for her. Ee, Ian denen adam kimse, Ian, Ian denen adam kimse Beauty and the Beast Escape Room'da yani güzellik, güzel ve çirkin kaçış odasında onun için oluşturduğu, hemen şuradan açalım. Güzel ve çirkin onun için yarattığı kaçış odasında ona propose etmiş. Yani evlenme teklifi etmiş. Yani evlenme teklifi ettiği zaman da tam bir işte peri masalı yaşıyordu diyor. The most magical night of her life. Hayatının en e, sihirli günü had ended, sona erdi. With the man she loved, e, sevdiği adamın, sevdiği adamla slipping a breathtaking fire opal onto her finger, onto her ring finger. Um, en büyülü gecesi sevdiği adamın yüzük parmağına nefes kesici bir ateş opalini geçirmesiyle sona ermişti. Ee, yani o gece nasıl sonlanmış? Sevdiği adam slipping kaydırmak, slip yani parmağına yüzüğü kaydırıyor aslında. Ee, slipping a breathtaking yani nefes kesici fire opal dediği şey de hemen fire opal yazalım. Ateş op, opal. Fire opal. Ateş taşı gibi bir şey. Aman tek taş yüzük işte ya. Yüzük. <laughs> Neyse. Except that bu hariç it hadn't ended. Yani ee, sona yani sona ermemesi dışında diyor. Yani aslında bu şekilde sona ermedi diyor. Because not even an hour later, çünkü bir saat bile daha dolmadan she was on her way to the police station with her brother Gabe to see their father in jail. Çünkü daha bir saat bile bunun üzerinden geçmeden e, polis istasyonuna gidiyormuş kardeşi Gabe'le birlikte babasını hapiste ziyaret etmek için. Max had no idea whether or not they might be able to do anything to help him. Ona yardım edip edemeyecekleri hakkında en ufak bir fikri yokmuş Max'in, yani bu kadının.
But she felt as though being there and giving her father a friendly face to look at was the least she could do. Ama aynı zamanda da düşünüyor ki sanki şöyle hissediyor, hissediyor diyor. As though hani mış gibi hissediyor demek. Being there, orada olmak, and giving her father a friendly face to look at ve babasına arkadaşça bir yüz vermek, hani bakabilmesi için arkadaşça bir yüz sunmak was the least, yapabileceği en az şeydi. She could do. Yani yapabileceği en küçük şey buydu diyor. Neither Max nor Gabe, ne Max ne de Gabe kardeşi, even knew what their father was being charged with. Ee, babalarının neyden suçlandığını bilmiyorlardı diyor. Neden hapiste olduklarını diyor. Ee, ikisi de bilmiyordu diyor. Nate had texted Gabe a cryptic message. Nate denilen kişi kimse Gabe'e bir kripto mesaj atmış. I'm under arrest. İşte yakalandım. It's a misunderstanding. Bu bir yanlış anlaşılma. Need you to pull together some cash for bail. Uh, will call when I can. Senden diyor pull together some cash. Biraz para bulmanı istiyorum. Ne için? Bail için. Yani kefaret için. Pull together some cash demek aslında bir kalıp anladığım kadarıyla. Nakit toplamak. Pull together some cash for bail. Will call when I can. İşte arayabileceğim zaman arayacağım diyor. Gabe had contacted Max right away. Hemen babasını aramış Gabe de. And since and since then her brain felt like felt like it was short circuiting. Sanki böyle beyni kısa devre yapıyormuş gibi hissetmeye başlamış o dakikadan itibaren. What had Dad gotten himself into? Babası kendini neyin içine sokmuştu böyle? Gambling debt, işte kumar borcu, tax evasion, e, evasion ne demek bilmiyorum ama vergi kaçırması gibi bir şey demek herhalde. Evet. Tax evasion da vergi kaçırmak demek arkadaşlar. Her head filled with the sort of white collar crimes that got men like Nate Burrows into trouble. Ee, bu kızın kafası diyor işte white collar crimes ile dolmuştu diyor. Ne suçları bunlar? Beyaz yakalı suçlar, white collar crimes. Ee, ne gibi işte Nate Burrows gibi adamları başını belaya sokan suçları düşünmeye başladı diyor. Max knew that her father was far from perfect. Babasının mükemmellikten çok uzak olduğunu biliyordu. But it was hard to imagine him being that stupid. Ama bu kadar aptal olmasını hayal etmek zordu. Especially, özellikle, especially now that he got, gotten back on his feet after his last financial debacle. Ee, son finansal debacle'ından sonra, debacle ne demek bilmiyorum. Çöküntü. Ee, son finansal çöküntüsünden sonra daha yeni yeni e, ayağa kalkmıştı. Yani he'd gotten back on his feet. Daha yeni ayaklarının üzerinde durmaya başlamıştı. Bunun üzerine hemen diyor düşünmek bunu zor diyor. Do you think it could be another real estate thing?
Sence bu bir başka e, real estate dediği emlak işi. Bir başka emlak işi olabilir mi? She wondered out loud. E, işte merak etti yüksek sesle. Or maybe he borrowed money from the wrong people again. Belki de yanlış insanlardan para ödünç istedi gene diyor. She looked over at Gabe. She looked over at Gabe. Gabe'e baktı. Who sat crouched, who sat crouched over the steering wheel. Döner sandalyede işte oturan. Crouched ne demek bilmiyorum. Oturan işte. Peering down the dark road. Ee, karanlık yola bakıyor anladığım kadarıyla. Karanlık yola bakmak. Peer bakmak demek aynı zamanda. His shoulders were hunched with stress. İşte kolları stresle birlikte kamburlaşmış. Hunched, kambur demek. And he hadn't said a word since Max had pulled up in front of his house. Ee, Max geldiğinden beri, yani evinin önüne geldiğinden beri, belirdiğinden beri e, tek kelime bile etmemişti diyor Gabe için. Beyond telling her to scoot over and let him drive. Ee, şeyin dışında. Scoot over ne demek bilmiyorum ama yanaş, ona yanaşmasını ve sürmesine izin vermesini söylemenin ötesinde. Yani ona sadece scoot over yapmasını, yani kenara sağa çekmesini ve kendini kullanmak istediğini söylemesi dışında hiç kelime etmemişti diyor. She couldn't make out his features in the dark. Ee, karanlıkta onu seçemedi diyor aslında burada. Couldn't make out his features. Karanlıkta yüz hatlarını çıkaramadı. But she was pretty sure she knew what she knew, she knew what she would see. Ama göreceği şeyden emindi diyor. Stoic, strong, resolved Gabe. His mouth sat in a thin line as he tried to keep his emotions tamped down and under control. Nasıl bir şey görmeyi hayal ettiğini burada açıklıyor. Stoic ne demek bilmiyorum. Stoacı artık bu ne demekse. Güçlü, kararlı, resolved Gabe dediği kararlı demekmiş arkadaşlar. His mouth sat in a thin line. İşte ağzı küçük bir ım, çizgide birleşmiş. As he tried to keep his emotions tamped down. İşte e, bastırmak, tamp down, bastırmak, kontrol altında tutmak gibi bir anlamı var. E, böyle bir şey göreceğini hayal ediyor. Honestly Max, he said after a minute. Yani dürüst olmak gerekirse Max diyor. Bir dakika sonra bunu söylüyor. I don't know anymore with him. Artık onu tanıyamıyorum. I don't know anymore with him.
Bu bir kalıp. After he left mom, e, annemi terk ettikten sonra with that note, bu notla birlikte and just walked out, sadece çıkıp gitmiş. And then the position he put you in by asking Ian, Ian for a loan to get him out of trouble. Onu diyor artık tanıyamıyorum diyor. Hem diyor annemi bu notla terk edip çıkıp gitti diyor. Hem de diyor özellikle şeyden sonra diyor. Seni soktuğu pozisyondan sonra diyor. Ian bunun sevgilisi ya. Ian'a işte borç istemiş. Kendisini bu sıkıntıdan kurtarması için Ian'dan borç istemiş. O yüzden onu artık tanıyamıyorum diyor. Babasından bahsediyor. Gabe shook his head. Gabe kafasını salladı and blew out a sigh. Ve böyle işte ne demek artık bu? İç çekmek. Ee, ve iç çekti. I feel like I don't know him at all anymore. Artık onu bilmediğimi, tanımadığımı düşünüyorum diyor. Max's stomach, stomach sank. İşte karnına ağrı girdi. She leaned back, geriye yaslandı and looked out her window as they passed a comfortable looking house with golden windows. İşte altın pencerelerle süslü, rahat görünümlü bir evi geçerken hmm, geriye yaslanıp pencereden dışarı baktı diyor. Some sort of cozy domestic scene was unfolding inside. Ee, bir çeşit cozy, rahat demek. Domestic ne demek bilmiyorum. Hemen şöyle bakalım. İçeride bir tür rahat ev sahnesi. Domestic ev demek anladığım kadarıyla. Ev sahnesi açılıyordu. Unfolding inside. But they drove past quicker than Max could catch more than a glimpse. Yani şöyle küçük bir bakıştan daha fazlasını yakalayamadan hemen evin önünden geçmişler. She crossed her, her arms over her chest. İşte kollarını göğsüne birleştirmiş. Hugging herself as they continued on through the darkness. Karanlığa doğru ilerlerken kendisine sarılıyordu diyor kızlar için. No. Hayır. Nate Burrows wasn't perfect. Nate Burrows mükemmel değildi. But he was their dad. Ama babalarıydı. He was the man who used to scoop Max up into his arms every night when he got home from work, who took them out on his boat every weekend that wasn't freezing cold or pouring down rain. Burada diyor ki bu diyor babası için şu adamdı diyor. Max'i işte kollarına alıp her gece kollarına alıp e, işten döndüğü zaman e, kollarına alan adamdı diyor. Babasından bahsediyor. Eve geldiğinde Max'i kollarına alan adamdı. Ve e, scoop Max up into her arms ve who Took them out. Onu dışarı çıkartırdı botla. Every weekend, her hafta sonu. That wasn't freezing cold. İşte dondurucu soğuk yoksa veya pouring down rain veya hava yağmurlu değilse onları botla dışarı çıkaran adamdı bu sonuçta diyor. He had provided for them for years and years. Onlar için işte yıllarca onlara baktı. Had paid Max's college tuition plus all of her other expenses for those four years. Aynı zamanda diyor Max'in diyor college e, tuition'ını ödedi diyor. Tuition ne demek bilmiyorum ama üniversite harcı.
College tuition.
College tuition üniversite harcı demek. Plus ve ayrıca all of her other expenses ve diğer bütün harcamalarını karşılamış for those four years. dört yıl boyunca. So that ne için? Şunun için she could focus her time and energy on school. Sadece işte enerjisini e, ve zamanını okula ayırabilsin diye. And when she had abandoned her degree by the wayside and left a steady job to start her own bookstore. Ve diyor ne zaman diyor işte e, degree'sini bırakıp yani üniversiteyi bırakıp and left a steady job to start her e, ama okulu bırakıp işe başlamış anladığım kadarıyla kız. Ve diplomasını, degree'sini bırakıp bir kenara bırakıp kendi kitapçısını açmak için düzenli bir işi bıraktığında e, by the wayside and left a steady job yani hazır bir işi, düzenli bir işi bırakmış. Ne için? To start her own bookstore. E, kendi kitapçısını açmak için. Kız bunu yapmış. Dad e, hadn't said a word against it. Ama adam buna da bir şey söylememiş. He was half of everything that made them who they were. E, onları şu anki oldukları kişi yapan her şeyin yarısı diyor babalarıydı diyor. And knowing that he had just been hauled off to jail made Max feel like the foundation of her life was starting to crumble. Ve diyor babasının yani bütün bunları yapan adamın şu an hapse ım, kapatılıyor olması diyor. Sanki diyor Max'i şöyle hissettirdi. Sanki hayatının böyle kurumsal şeyi diyor işte hani çökmeye başlamış gibi. Ve hapse atıldığını bilmek Max'in hayatının temelinin parçalanmaya başladığını hissetmesine neden oldu diyor. What she couldn't understand was, anlayamadığı şey neydi? How come Gabe didn't feel the same? Ee, yani bu Max bunları hissederken Gabe nasıl oluyordu da bunları hissedemiyordu diye. If he had so little faith in her father, eğer babasına işte bu kadar az sadakati varsa, why was he even here? O zaman neden buradaydı diyor. Max looked over at him as they passed under a street light. Bir ışığın altından, e, sokak lambasının altından geçerken ona baktı diyor Gabe'e. And the naked fear and despair on his face in that unguarded moment just about broke her heart.
Ve diyor bu e, çıplak korku ve despair. Despair ne demek? Çaresizlik.
Despair.
Despair on his face. Ve yüzündeki çıplak korku ve çaresizlik diyor. Bu e, şey anda, savunmasız anda onun kalbini kırdı diyor. Whatever she felt about her, felt about their father, babası hakkında hissettiği şey neyse, her stoic brother, işte kaba kardeşi, must feel tenfold. Ee, kardeşi nasıl hissediyordu? on kat daha fazla. Daha on kat daha fazla hissediyor olmalıydı. Max had their mother and two fantastic aunts as role models. Gabe just had Nate Burrows. Max diyor annesini ve iki tane fantastik e, teyzesini rol modeli olarak alırdı. Gabe'in ise sadece Nate Burrows'u vardı diyor. Burada bitirmiş olalım bu videoyu. E, şimdi öğrendiğimiz kelimelere bakalım isterseniz. Tekrardan bir tekrarlamış olalım. Şimdi birinci olarak e, bunları not alayım hatta ben.